Şimdi felaket dönemlerinde de demiştik.
Evet, savaşlar ve göçler.
E, savaşlar olabilir, işte göçler olabilir e, vesaire. E, kıtlık dönemi olabilir. Bu dönemlerde de e, çocuk evliliklerinin arttığını falan söylüyoruz. Ötekileri de konuşabiliriz, e, göçü vesaire, ama özellikle bu çevremizde, sınırlarımızda olup bitenleri dikkate aldığınızda e, bu bunu nasıl görüyorsunuz? Siz çalışmada yaptığınızı biliyorum.
Yani e, yaptığımız mesela taramalarda şununla karşılaşıyoruz. Haberlere de yansıdı. Hı. Özellikle bu Suriyelilerin Türkiye göçmesiyle birlikte. Zaten malumunuz orada çok eşlik yasal, meşru bir şey.
Evet. Yasal mı? Yoksa geleneksel olarak mı?
Tabii.
Ha, yasal.
Yok, yasal.
Suriye'de çok eşlik yasal.
E, tabii tabii. Yasal.
Hı hı.
E, erken evlilik de yani mesela yine oradan geliyor aslında. Hocam ifade etti.
Hı hı.
E, işte Orta Doğu toplumlarındaki kadının e, çabuk ergin olması, e, akıl balik olma anlamındaki rüşt anlamında. İşte on dört, on beş, on altı neyse e, bu bir gelenek olarak devam ediyor orada. Kültürün içerisine de yerleşmiş. Hmm, orada ergin olma yasal olarak Suriye'ninki ne doğrusu bilmiyorum ama e, şeyi görebiliyoruz. Haberlere de yansıdı. Urfa'da da mesela duyuyoruz, işitiyoruz. E, erken yaşta evliliği yapıyorlar. Sebebi de şu, mesela trajik bir örnek söyleyeyim size. Bir arkadaşımız anlattı. E, sınırdan geçiş yapan bir Suriyeli iki kızıyla birlikte bir hastaneye gidiyor, bir ilçemizde. Ve oradakiler söylüyor, diyor ki benim çocuklarımın nikahını almak isteyen var mı diye.
Evet.
Yani biri nikahını alsın da bir dini meşruiyet olsun, bunlar karı koca olmuş olsun. Onun olur ki başına bir iş gelir. Tabii bunlar yine genç kızlar mesela belki. Çocuk değil ama belli bir yaşta olan kişiler. Bir tür sosyal güvenlik gibi ya da bir tür koruma amacıyla savaş döneminde de bu yapılabiliyor. Yani mesela diyelim ki babası ölmüş, annesi var veyahut da annesi ölmüş, babası var. Ee, mesela anne çocuğa bakamayabiliyor. Zaten savaştan dolayı mağdur, muhtaç durumda. Birçok dezavantajı kendisi yaşıyor. Çocuğu da yaşamasın diye e, bir sosyolojik vaka olarak bunu görebiliyoruz günümüzde yani.
Bu yani e, ailenin namusunu koruma e, bağlamında da muhtemelen bu yorumlanabilir.
Elbette, elbette.
Ayrıca bir de e, şu durum da e, maalesef bu tür şeylere sebebiyet verebiliyor hocam.
Buyurunuz hocam.
Kan davalarında bazen e, barışma adı altında işte e, biz sizden şu kadar işte öldürdük, siz bizden bu kadar şey yaptınız, sizinki bizden şu kadar fazladır. Bu aradaki farkı kapatmak için e, çocuk yaştaki karşı tarafın kızını istiyor.
Diyet, diyet bedeli olarak
Diyet
Diyet bedeli olarak.
maalesef.
bedeli olarak maalesef. Maalesef bu da tabii cehaletin bir efendim şeyidir. O çocuğu mal olarak görmenin bir ürünüdür. Ben hep baştan onu ifade etmeye çalışıyorum. Biz çocuklarımızı can parçası olarak görmediğimiz sürece, onları bir cam değerinde gördüğümüz sürece bu tür hadiseler devam edecek. Adam kan bedelinde çocuk yaştaki kızını karşı tarafa verebiliyor. Şimdi o oraya gittiği zaman bir, sıkıntılara bakın hocam. Bir, e, normal zamanda düşman olan bir e, Ailenin bir ferdini, yani diyelim ki mesela babası karşı tarafın gelin olarak gittiği yerin e, bir delikanlısını öldürmüştür.
Yani düşman saflarına onu atıyorsunuz tabiri caizse.
Düşman saflarına atıyorsunuz hocam.
Yani barışı pekiştirecek bir unsur olarak gidiyor ama neler yaşıyor?
Evet.
Yok.
Yani neler yaşıyor? Yani şimdi ona hep şu gözle bakılıyor. Yani bizim katilin kızı. Ve bu
Muhtemelen e, kızdığında, bir şeye canı sıkıldığında tam da sizin söylediğiniz gibi bizim katilin kızı bize çay yap falan.
hem yani böyle yani durumlar maalesef ortaya çıkabiliyor. E bunlar da e, tabii hem insan onuruyla bağdaşmıyor, hem hürriyet anlamında iradeyle bağdaşmıyor, hem insan hakkıyla bağdaşmıyor.
Evet. Peki hocam bu çocuk ticaretiyle ilgili e, bilgiye ulaştınız mı yaptığınız taramalarda?
Yani aslında bu bizim bu bölgede ya da Orta Doğu'da e, sosyolojikle karşılaştığımız şey, bahsettiğiniz şeyin dışında bir şey. Bu geleneğin içerisinde işte kültürden, örften, adetten kaynaklanan.
Yani şeylerde, savaşlardan da bağımsız olarak var.
Aslında o da bir, bir boyutuyla bir boyutuyla var yani.
Onu biraz daha belki tetikliyor.
Mesela işte özellikle Uzak Doğu'da e, götürüp Tayland'da falan hı hı. E, seks işçisi olarak çalıştırıldığını mesela e, okuyoruz, işte tanık oluyoruz. E, buralarda da tabii şehir efsaneleri şeklinde duydum doğrusu yani. Mesela özellikle bu savaştan dolayı bu taraflara gelen e, genç kızların e, bir tür ticaret unsuru olarak görüp onları da alıp bir şekilde e, farklı emeller için kullanan gruplaşmalar, çetelerin olduğunu da e, duyduk.
Anladım. Evet. O tür bir.
Fakat e, bilimsel olarak
Çok yaygın değil ama değil mi hocam?
Bunun üzerine bir araştırma yapmak lazım
Yani
yapılması gerekir belki
muhtemelen.
çok fazla yaygın değil.
de değil.
Çok yani bizim ülkemizde çok fazla yaygın değil.
İnşallah yaygın değildir. Yani olmamasını diliyoruz.
E, fakat e, işte biraz önce ifade ettiğimiz işte o ekonomik şartlar, e, göçün zorladığı bir takım sıkıntılar vesaireler. Aman işte bizim çocuğumuzun bir yere yani sığınacağı bir yer olsun. En azından bir güvencesi olur. En azından onun sayesinde bizim de bir güvencemiz olur. E, bu tür e, durumlar e, maalesef böyle şeyleri beraberinde getirebiliyor.
Evet. Hocam e, şimdi son bir soru soracağım. Süremiz de bitmek üzere zaten. İster e, başta konuştuğumuz gibi paradig- batılı bir paradigmadan bakıyor olalım, isterse içeriden bir paradigmayla konuya bakmış olalım. Çocuk evlilikleri meselesi bir problem olarak karşımızda duruyor. Sizin anlattıklarını ben çok zevk aldım. Yani zevk aldım derken çok şey öğrendim.
Evet.
Hakikaten çok şey öğrendim.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah.
E, bir problem olarak, kanayan bir yer olarak önümüzde duruyor. Şimdi şu soruyu sorayım, yani çok genel bir soru ama birey olarak, siz akademisyen olarak, ben akademisyen olarak, hocam akademisyen olarak, geleneksel medrese tahsili almış bir din adamı olarak da tırnak içerisinde söylüyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bireye, topluma ve devlete, devletin kurumlarına neler düşüyor diye sizden son cümlelerinizi almak isterim.
Yani dediğim gibi ilk önce e, bu ortamı oluşturan, insanlara bu ilişkiyi sağlayan zemini iyi bir tespit etmek lazım. Hı hı. Yani hangi unsurlar bunu ortaya çıkarıyor? Hı hı. E, bunu iyi tespit ettikten sonra çözümüne odaklanmak gerekiyor.
Ki biz bunlardan aslında bahsettik.
Bahsettik ki, tabii.
Eğitim eksikliği, ekonomik e, relative deprivation dedikleri şey yani e, mahrumiyet,
Evet.
Harumiyeti.
ondan sonra yoksulluk, işsizlik.
Yoksulluk, işsizlik gibi, e, kitle iletişim araçlarından haberdar olmama gibi.
Evet.
Hı hı. Mesela Esas sorunun çözümünde belki o demin de ifade ettiğim gibi e, kamu kurumlarıyla bu sorun yaşanmış olduğu yerlerdeki e, formel ve enformel aktörler ve kurumları işin içine katıp. Hı hı. Yani mesela bir kısım medyada görüyoruz. Bu bir e, bazen bir siyasi argüman olarak bir yumuşak karnı olarak kullanılıyor. Hı hı. Oryantalist bir ağız kullanılıyor. İşte hı hı. Az gelişmiş, geri kafalı, gerici, cahil gibi.
Ben onu yapmamaya gayret ettim burada.
Evet, evet, bir üslup kullanıyor.
O başta söyledim, dile getirmeye çalıştım.
Bu çok popüler bir dil. Yani bu sorunu
Evet.
Evet, yok. Biz o dili beğenmiyoruz, reddediyoruz o
çözmez yani. Tabii mesela bir
Çözmez, sorunu
dili.
hoca nasıl öğrencisinin eksikliğini, hı hı.
çözmez.
yetersizliğini onun yüzüne vurup kınamıyorsa, onun eğitimini sağlıyorsa toplumda böyledir.
Yüzüne vurmuyorsa.
Yani toplum bir kesimi geri kalmış olabilir.
Çok doğru.
Bir kesimi mahkum olmuş olabilir bazı konularda. Farkındalık çok önemli. O farkındalık için de eğitim işte önemli. E, bu eğitimin de her tarafa yayılması gerekiyor. Bir diğer şey mesela bunun hak temelinde tartışılması. Hocam ifade etti.
Hocam baştan beri söyledi. Allah razı olsun.
E, kulluk hakkı, kul hakkı olarak ifade etti. Aynı şekilde modern e, hukuk açısından insan hakları ve çocuk hakları bağlamında, özellikle kadın hakları bağlamında, çünkü en çok mağdur olan kadın biliyorsunuz burada bir aktör olarak. Bir diğeri hocam en temel şey bence sosyoekonomik yapının güçlendirilmesi. Yani demin hani bahsettik ya işte örf, kültür, yoksulluk, işsizlik falan, eğitimden mahrumiyet gibi. İnsanların sosyal imkanları genişledikçe, sosyal güvenlik mekanizmaları kurumsallaştıkça, insanlar kendini güvende hissettikçe niye çocuğunu erken evlendirmek zorunda kalsın da aman namusu kirlenmesin kaygısıyla. Yani tam bir hukukun işlediği bir ortam oluştuğunda ve refah oluştuğunda, bu çok önemli. Ekonomik sebeplerin temelinde yoksulluk var.
Aynen.
Yani e, ülkedeki gayri safi milli hasıla büyüdükçe, bölgelerin refahı yükseldikçe insanlar bunun da farkına varacak ve bu konuda farklı tavır alacaktır yani.
Evet.
Bir temel şey de hocam medya. Yani medyanın bir o kınayıcı, aşağılayıcı dili terk etmesi gerekiyor. Tabii ki.
Sansasyonel olma kaygısıyla kullandığı dili.
Tabii. İşte on dört yaşındaki biri yetmiş yaşında evlenmiş. Velev ki olsa bile kaç kişi bu ne kadar istatistiğe tekabül ediyor, bu neyi yansıtıyor? Bunu iyi ölçmek lazım yani.
Ya da ne tür sonuçlar doğuruyor böyle bir haberi yapmak, bu şekilde yapmak?
Değil mi yani? Yani sapkınlık toplumda illaki vardır.
Aynen. Sosyal psikoloji açısından baktığınız zaman bu yayılmasına da sebep olabilir.
Bu bir sapkınlık olarak da bu tezahür etmiş olabilir. Tabii.
Evet.
Hani e, kötü misal emsal olmasın.
Aynen öyle.
Çünkü eğitim sadece okullarda değil yani.
Bahsettiğiniz formel ya da informel yollarla demiştiniz.
Evet.
Evet.
Yani eğitim sadece okullarda olmuyor. Ee, halk eğitimleri yoluyla, medya yoluyla, işte kitle iletişim araçlarının yazılı basın, görsel basın bunları kullanarak ve kampanyalarla, kampanyalarla e, dediğim gibi S T K'ları yani formel kurumları bir de hmm, kanaat önderleri olur, toplum önderleri olur, cemaat önderleri olabilir.
Evet. İşin içine takarak.
Bunlarla iletişime geçerek e, bu sorunların ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Hocam siz de şöyle dini açıdan, e, dini nasıl anlamamız gerektiği konu çok bir dakikamız var hocam sizin.
Evet. Evet. Hocam, e, hocam, e, hocam hemen e, şöyle arz edeyim, toparlayayım. E, özellikle biz e, ailelerle iletişime ge- geçerken, e, onlarla irtibat kurarken işte siz şöylesiniz, siz böyle yanlış yapıyorsunuz, şöylesiniz yerine normal olayı E, ailenin ehemmiyetini anlatarak, e, eğitimin önemini anlatarak, dinin, dini eğitimin önemini anlatarak, insan, Cenab-ı Hakk'ın insana, Cenab-ı Hakk'ın aileye, Cenab-ı Hakk'ın kız çocuğuna verdiği değeri ve hakkı vurgulayarak ailelerimizi bilinçlendirirsek, onlarla beraber olursak, onların onları dinleyip onlarla birlikte bir takım efendim eğitimler yaparsak zannediyorum bu olayı inşallah e, rahat atlatırız diye düşünüyorum.
Anlatarak, eğitimin... Evet. Hocam şöyle şöyle bitirsek ne dersiniz? Ee, yani e, biz şüphesiz gelenek içerisinde yaşıyoruz. Bazı arkadaşlarımız böyle aşırı bir gelenekçi, gelenekselci takılıyor. Yani şüphesiz gele veya adam veya
Veya aşırı modernist
Evet.
aşırı modernist ama şu bir gerçek. Biz geleneğin içerisinde yaşıyoruz.
Ortayı tutmak hocam. Evet hocam.
Fakat bu bize geleneğin bize getirdiği her şeyi kabul etme lüksünü vermemesi gerekiyor.
gerektirmiyor. Tabii ki gerektirmiyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla geleneğin içerisinde de elenmesi gereken, e, zamanı geçtiğinde bir tarafa atılması gereken unsurların varlığını kabul etmemiz gerekiyor.
Şunu bir cümleyle ifa, ifade etmekte fayda var hocam.
Buyurunuz.
Yani biz e, neyin din, neyin gelenek, neyin adet, neyin usul olduğunu bilirsek aslında, neyin dinin emri, neyin efendim çevrenin baskısı olduğunu eğer birbirinden ayırt edebilirsek, neyin sabit, neyin değişken olduğunu bilirsek problem e, ortada kalmış.
Evet, evet. Neyin sabit, neyin değişken olduğunu bilmek gerekiyor, tespit etmek gerekiyor. Eyvallah. Hocam samimi olarak söylüyorum, ben çok
Evet.
Teşekkür ederim.
çok istifade ettim. Hoş safa geldiniz.
Estağfurullah hocam.
Ee, tekrar sizleri hakikaten görmek isterim.
Eyvallah. Biz de ifade ettik.
Şu güler yüzünüzü <laughs> hep görmek isterim.
Evet, inşallah, inşallah. Hocam biz de sizi tebrik ediyoruz.
İzleyiciler.
Gerçekten çok önemli bir konuyu gündemimize almışsınız.
Eyvallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok ehemmiyetli bir nokta.
Çok sağ olun.
Ee, Allah istifadesini halk etsin inşallah.
Eyvallah. Sevgili seyirciler, bu hafta da programın sonuna geldik. Kanayan bir yarayı, çocuk gelinler meselesini ele almaya çalıştık. İfade ettiğim gibi ben istifade ettim, öğrendim. İnşallah siz de istifade etmişsinizdir, öğrenmişsinizdir. Haftaya bir başka konu ve çok değerli iki konukla yine sizlerle birlikte olmak istiyoruz. O zamana dek Allah'a emanet olun lütfen.